Aşkım. Ne yapalım biz bugün?
Bu neden?
Gel.
Merhaba, müsait miydiniz?
Müsaitiz.
Ben Ömür'le oyun oynamaya gelmiştim.
Ha, tamam, oynayabilirsiniz.
Gel arkadaşım.
Oynamak ister misin arkadaşınla?
Zekiye'nin odasında oynayabilir miyiz?
Tamam, oynayın.
Ama ablam, babam da çarşıya düşmüşler.
Babanla çarşıya mı?
Evet, abla babayla çarşıya gitti.
Evet, anne de anne.
Tamam, uslu uslu durun. Tamam mı?
Tamam, biz çatlak patlak oynayacağız. Ömür, ne yapalım biliyor musun? Zekiye'nin makyajlarını alalım. Oo, bunlara bak. Dalina. Sık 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 sık. Oh. Dur kız, beraber. Oh, dur dur. Oy. Ömür. Bunlar ne? Bakayım bak. Wow, çok güzelmiş. Orada rujlar da var. Onları nasıl alacağım ben? Sandalye getireyim ben. Oh, geldim. Şu rujları da alalım.
Bu güzel.
Oh, hepsini alalım. Mis mis mis.
Anne, bu ne yapıyor?
Mis mis mis. Oh, o allıkları, kremleri. Kız tut şunu. Tut tut tut. Acele etmemiz lazım Zekiye gelmeden. Oo, rimel bile varmış. Oh, hadi yapalım hadi. Zekiye gelmeden sür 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 sür. Aklıma bir şey geldi. Ben seni kedi yapayım.
Merak ediyor mu?
Evet, gel gel gel. Otur otur otur. Otur.
Ben bir daha yap. Uy, uy.
Tamam, o zaman şimdi şunu alalım biz. Şurada bir tane bir şey görmüştüm.
Wow.
Geldim geldim. Fırçalar çok güzelmiş. <laughs> Wow.
Wow. Bu güzel ya.
Gel bakalım.
Hey.
Oo, çok da tatlı oldu kız. Oh, mis mis. Oh. Şöyle. Birazcık olmadı ama olsun. Burnunu getir. <laughs> Getir bıyık.
Gel bakalım. Ablan sana makyajlarını veriyor mu hiç?
Evet.
Ne?
Ve
Verince beni de çağır, tamam mı?
sonra da seni de.
Oh, çok güzel oldu.
Ama
Ben de bir ruj süreyim.
ben de. Anneanne var mı?
Çok güzel oldu. Bakayım sana. Evet. Çok güzel.
Mama.
Parfümlere bak. Oh, bak. Dalin nerede? Dalin orada. Oh, mis mis.
Anne.
Şunlara ben bir bakayım, sesleri çıkmıyor kızlar. <gasps> Siz ne yaptınız?
Bir şey yok, bir şey yok.
Ömüş! Ablan seni öldürecek. Dalini mi kullandınız?
Evet.
Anne, ama annem ya maskeli ne yapıyorsun?
Ya.
Zekiye seni gebertecek bütün bu... Kız maskeli buraya gel. Buraya gel. Hayır hayır hayır. Dalini geri getir. Dalini geri getir. Geri getir. Seni gebertirim. Bak annene söylerim. Buraya gel.
Anne.